Kekemelikte amigdala bölgesi. Kekelemeden önce kendi adınızı söyleme korkusu gibi beklentisel korku, amigdalayı harekete geçirerek bazal gangliyonların motor hareket kararlarını etkileyen duygusal bir sinyal üretebilir. Bu durum, bazal gangliyonlara yansır çünkü bazal gangliyonlar konuşma motorunun yürütülmesini başlatmak için bir bekçi görevi görür ve bazal gangliyon çıktısını inhibisyona kaydırabilir. Bu da planlanmış konuşma planının, kelimeyi, sesi ne ve nasıl söyleyeceğimizle ilgili, serbest bırakılmasını etkili bir şekilde engeller. Amigdalanın tetiklenme mekanizması, duygusal değerlendirme, sosyal açıdan belirgin bir tehdit, örneğin, başkalarının önünde kendi adınızı söylemek, olumsuz olarak değerlendirilir. Amigdala ve genişletilmiş limbik ağ, duygusal değeri kodlar ve tehdit değerini atar, hızlı duygusal sinyaller üretir ve hipotalamus, beyin sapını otonom uyarılma için harekete geçirir. Prefrontal bölgeler, ön singulat korteks ve orbitofrontal korteks dahil ve insula, interoseptif ve performans sinyallerine olan dikkati artırır. Konuşmacının kelimeyi söylemenin zor olacağı beklentisi, telafi edici izleme ve güvenlik stratejilerini daha da harekete geçirir ve bu da planlama süreçlerini otomatik uygulama yerine temkinli kontrole yönlendirir. Yani, kelimeyi, sesi söylemek için konuşma planının uygulanmasını aşırı düzenlemek. Sinyal, bazal gangliyonlara ventral striatum, nükleus accumbens ve dopaminerdik yollar, V T A S N C aracılığıyla ulaşır. İnhibisyon durumunda globus pallidus interna, G P I, talamusa daha güçlü bir inhibitör çıktısı gönderir. Motor bırakmanın gating arızası, bazal gangliyonlar, normalde talamokortikal dürtüyü ek motor bölgeye, S M A ve birincil motor kortekse, M bir devre dışı bırakarak hazırlanmış bir motor programının, konuşma planı, salınımını kapar. Aşırı inhibitör çıktısı bu devre dışı kalmayı engeller, bu nedenle motor planı inen motor yollarına tam olarak salınmaz, sistem, yürütmeyi etkili bir şekilde engeller. Dondurma, bloklama, daha sonra konuşmacı bazal ganglionlardaki bu engellenmiş durumda konuşmaya çalışırsa, konuşma planını yürütmek için, premotor, S M A M bir kortikobulber çekirdeklerin aktivasyonu, bazal ganglion talamokortikal döngünün engellenmesi başlatmayı geciktirir. Dışsal belirtileri kekemelik olarak ortaya çıkar. Sonuçlar, korkuya veya diğer uyaranlara karşı duyarlılık, bu kekemelik döngüsünü veya döngüsünü, yani uyaran genellemesini, daha da güçlendirebilir. Kekemeliğin sonuçları, daha sonraki denemelerde amigdala aktivasyonunu ve öngörülü izlemeyi güçlendiren belirgin bir hata sinyali ve genellikle sosyal geri bildirim üretir ve bu da kekemelik davranışının, yani uyaran genellemesinin, sürdürülmesine ve pekiştirilmesine yardımcı olan olumsuz bir geri bildirim döngüsü. Korku bazal ganglion aracılı inhibisyon başarısız uygulama artan korku yaratır.
Başarısız müdahaleler, çoğu zaman, ilk başta işe yarayan güvenlik ve başa çıkma stratejileri sonunda işe yaramaz hale gelir. Bazen bazal ganglion kapılamasını atlatabilirler, ancak sonunda güvenlik stratejileri işe yaramayabilir. Bu durumda, kekemelerin sıklıkla kullandığı, rastgele, duyarsızlaştırma stratejileri, benzersiz kekemelik döngümüze karşı duyarsızlaştırmada çok etkili değildir. Yani, bazal ganglionlar tarafından aracılık edilen benzersiz yaklaşım kaçınma çatışmamızı ele almak için daha etkili stratejiler bulmamız gerekir. Başarısız müdahaleler, daha düşük tehditli uyaranların bile duysal geri bildirim ve diğer geri bildirim, uyarıcılardan gelen hata sinyallerinin hassas ağırlıklandırılmasını artırmaya başlamasına neden olabilir. O amigdalanın, yani yaklaşma kaçınma çatışmasının, bilinçli olarak herhangi bir beklentisel korkuyu fark etmediğimiz anlarda bile, kapı bekçisi bazal ganglionların inhibisyon durumunu nasıl tetiklediğini açıklar. Bilinçaltı beyin, bazı uyaranları kaçınılması gereken bir tehdit veya sorun olarak algılar ve bu da engellenmiş durumu tetikler ve kekemeliğe benzer akıcısızlıklarla sonuçlanır. Bilinçli olarak beklenen korkunun farkında olmasak bile, örneğin, tek başımıza kekelemediğimizde, ancak sosyal bir duruma geçtiğimizde, herhangi bir beklenen korkuyu fark etmeden kekemelik meydana gelir, ancak bazal ganglionlar engelleme durumunu bekçilik eder ve yaklaşma kaçınma çatışmasına yanıt verir. Reddit.